Boyunca kendime bunları evet yasakladım.
İzin vermedin.
Onun bana verdiklerini kabul etmeme izin vermedim. Ve bir anda bunu alabilmem için bana hem imkanları, hem insanları, hem kaynakları, hem de parayı nasip etti. Allah her şeye kadirdir. Eğer ona samimiyetle inanıyorsan, eğer kendin üzerinde çalışıyorsan, eğer sen işte o tek başına sana yeter. İnsanlar bir mülk satın almak için evet paraya ihtiyacım olduğunu düşünüyor. Mutlu olmak için bir eşe ihtiyacım var. Benim kendimi gerçekleştirmek için hayat amacımı bulmam gerekiyor. Ben diyorum ki benim hayat amacım tek bir şey, Allah'a kulluk etmek. Evet, yani Allah'a kulluk etmek. Peki aslında Allah'a kulluk etmek nedir? İyiliği yaymaktır, sevmektir. Ee, yumuşaklıkla, evet, insanı Allah'ın seni sevdiği, seni bağışladığı idrakine vardırmak. Çünkü şu an dini öyle bir anlatıyorlar ki Allah seni sadece cezalandırır, her şeyini elinden alır, her konuda, evet, her konuda seni imtihan eder.
Evet.
Ve insan tıpkı benim o daire meselesinde evet olduğu gibi e, onu kendime layık görmediğimde meğer kendimi imtihan ediyormuşum Allah dualarıma icabet etmesin diye, meğer ben kendim paraya bel bağlamışım ancak o zaman daire alabilirim diye. Aslında meğer ben kendime onun büyüklüğünü tanımaya, sadece her şeyi almaya izin vermiyormuşum. İşte kul makamında olmak sadece her şeyi almayı kabul etmeyi öğrenmektir. Ben her şeyi kendim yapmak istiyordum, sadece vermek. Dolayısıyla ben veremem ki. Her şeyi Allah verir. Benim ne yapmayı öğrenmem lazım? Almayı ve sonra da paylaşmayı, yaymayı, değil mi? Ve aslında işte bu sen kendin şifa bulduğunda kalbindeki bu iyilik, sevgi, o memnuniyet, mutluluk halin bir odacıkta yaşayabilirsin. Ama en önemlisi olan biten duruma verdiğin tepkidir. Nasıl tepki veriyorsun? Bu durum için Yüce Allah'a şükrediyor musun? Razılık gösteriyor musun? Eğer razılık gösterirsen sevap kazanırsın. Ve elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bende şu idrak oluştu ki bize Yüce Allah'ı sürekli seni cezalandıran zalim bir cezalandırıcı gibi anlatıyorlar. Ve hepsi bu. Aslında bu iblistir. Sana kötülüğü fısıldar ama kendisi kenarda durur.